Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere AC akımı DC'ye nasıl çeviririz? Diyotla doğrultmayı ve trafo bağlantısını, nasıl bir kondansatör takılmalı, bunları yapacağım. Doğrultma devresini hazırlayacağız. Bunun için diyotlarım var böyle. 1N4001 olması lazım bunlar. 25 volta 1000 pikofaradlık bir tane kondansatörümüz var. Bir tane de trafomuz var. Bu trafoyu şu anda bunun çıkışı 12 volt AC DC olarak hazırlayacağız. Öncelikle 4 tane diyot ayırıyorum. Bunların anotlarına, katotlarına bakarak hepsini birbirine kare şeklinde bağlayacağım. Şimdi bakın, şurada görüyorsunuz çizgilerini. Çizgili olan kısımların ikisini birbirine bağlıyorum. Şimdi bunun tam karşısına öbür diyotların anotlarına, katotlarına bakarak onları ayarlayacağım. İkisini bağladık. Öbür çaprazına da bağlayıp lehimleyeceğim. Kondansatör bağlayacağım. Şunları bağlayıp devam edelim. Evet arkadaşlar, diyotumuz hazır. Bakın. AC, AC artı eksi. Özellikle de renklerini, çizgilerini belli olsun diye yakın tutuyorum. Bakın AC, AC giriş, AC giriş, artı çıkış, eksi çıkış. Evet arkadaşlar, trafomuzun çıkışını lehimledik. Köprü diyotları, normal diyotları bağladık. Kare köprü diyot tam dalga doğrultma yaptık. Bir adet de kondansatör bağladık. Sebebi ise çıkıştaki voltajın ilk başta yüke bindiği zaman düşmemesi için 1000 pikofaradlık bir kondansatör taktık ucuna.